Yüreğimi yakıp da gidişine değil. Ben sensiz hıçkırıklarla ağladım. Canımı yakışına değil. Ben sebepsiz yere bırakıp gidişine ağladım. Yarım kaldım, sensiz kaldım. Sessiz sessiz ağladığım sokaklara bir ben şahidim. Yar yüreğimi yakıp da gidişine değil, beni böyle de çaresiz bırakıp gidişine ağladım. Ben sensiz ne haldeyim hiç sorma. Çünkü o senin hakkın değil. Senin hakkın olaydı sen böyle bırakıp gitmezdin. Beni böyle çaresizce bıraktın ya. Şimdi git, yolun bahtın açık olma. Dönme bir daha geriye. Çünkü kapı kalbimi kapattım artık. Ne senden sonra, ne senden bir başkasına. Yalan sevgilerle ağladım ben bu bomboş sokaklarda. İstemem artık. Şahidim bir tek sokak lambaları, bir başkası olmasın asla.